Selamünaleyküm sevgili Alp Yapı Emlak takipçilerimiz. Yine bugün günlerden Kalburcu. Evet, on iki bin dokuz yüz metrekare tamamen kadastral yolumuza cephe. Hemen aşağıda dört beş adet suyumuz, çeşmemiz mevcut. Köye de çok yakın mesafe konumda. yüzde yirmi beş bir meyilli tarlamızı sizlere tanıtmaya geldik. Tarlamız şu şekilde. Evet, yüzde yirmi beş bir meyili var ve köye çok yakın konum. Şu şekilde kadastral yolumuzu görüyorsunuz. Hemen tarlamızın olduğu konumda küçükbaş bir çiftliğimiz ve köye de beş yüz altı yüz metre mesafe ifraz edilip arsa şekline dönüştürülebilir gibime geliyor. Bunu bir araştırdıktan sonra size gerekli bilgileri vereceğiz. Evet, on iki bin dokuz yüz metrekare tamamen köy manzarasına hakim, yüzde yirmi beş meyilimiz mevcut. Kadastral yolumuz mevcut. Şu şekilde tarlamız devam etmekte. Evet, Yeşil Gönülümüzün güzel köylerinden Kalburcu köyümüz. Gönen şehir merkezine on beş on altı kilometre mesafe ve kadastral yolumuza boydan boya cephe on iki bin dokuz yüz metrekare, yüzde yirmi yirmi beş civarı bir meyili var. Ama şehir merkezine on beş kilometre mesafe olduğunu söylemiştik. Ama köye de beş yüz altı yüz metre mesafe. Bilmiyorum, benim tahminimce burası arsaya dönüştürebilir sevgili takipçilerim. Ve gerçekten şu şekilde mükemmel bir manzaramıza hakim bölgede on iki bin dokuz yüz metrekare. Evet değerli Alp Yapı Emlak takipçilerimiz, toprağın her zaman kazandırdığını sizlere belirtiyoruz. Toprağa yapılan yatırım her zaman kazandırıyor ve gerçekten Yeşil Gönülümüzün her karışı çok bereketli, çok verimli topraklarımız mevcut. Biliyorsunuz Yeşil Gönülümüzde hiçbir zaman için su sıkıntımız yok. Şu gelmiş olduğumuz yolun üzerinde gelirken üç dörtten fazla çeşme var ve çeşmelerin hepsi akıyor. Evet değerli takipçilerim, on iki bin dokuz yüz metrekare kadastral yoluna boydan boya cephe, gelmiş olduğumuz yol bu şekilde. Şu yukarıya kadar gidiyor. Evet.
on iki bin dokuz yüz metrekare kadastral yola cephe, köy yanı diyelim biz buna. beş yüz altı yüz metre mesafede. Bilmiyorum, e, resmi prosedürlere baktıktan sonra daha akıllıca bir açıklama olur. Ama benim görüşüm burası arsaya bölünebilir. Ve on tane yakında arsa çıkar gibime geliyor. Evet değerli takipçilerim. Balıkesir Gönen Kalburcu mahallemiz. Gönen şehir merkezine on beş on altı kilometre mesafe. on iki bin dokuz yüz metrekare ve mükemmel bir köy manzarasıyla tarlamız siz değerli takipçilerimizin beğenisine sunuyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet. Bizleri takipte kalmaya devam edin.